Bu dünyanın en önemli ilişkisi olarak adlandırılıyor. Hem de bol gerilimli bir ilişki.
And Mr. President, after today, would you still refer to President Xi as a dictator? It's the term that you used earlier this year.
Well, look, he is.
Amerikan seçimleri yaklaşırken Amerika-Çin ilişkileri daha da gerginleşebilir. VOA Amerikan seçimlerinin Çin'den nasıl göründüğünü anlamak için Pekin'e gitti. Pandemi kısıtlamaları ve vize almamızı engelleyen Amerika-Çin gerginliğinin ardından 4 yıldır ilk kez VOA'nin girişine izin verildi. Pekinlilere Joe Biden ve Donald Trump hakkında ne düşündüklerini sorduk.
Kendi ülkemi düşünüyorum. Kim seçilirse seçilsin bizim için iyi olmayacak.
Sıradan bir Çinli öğrenci olarak konuşacak olursam Trump'ı tercih ederim. Her ne kadar biraz aşırıya kaçsa da en azından bunu ülkesinin iyiliği için yapıyor.
Trump'ın Çin politikası öngörülemezdi. Sert saldırılar ve diplomasiyi kişiselliğe indirgeyip yüksek risk alıyordu.
Biliyorsunuz Amerika ve Çin arasında çok fazla sürtüşme vardı. Şimdi ise bu bir aşk festivali.
Çin'de Trump'ın bir lakabı var. Yoldaş ulus kurucu gibi bir anlama geliyor. Temelde Trump'ın Amerika'nın küresel imajına zarar vererek aslında Çin'e yardım ettiğini ima ediyor.
İlginçtir ki Trump'ın yaptığı pek çok şey aslında bir şekilde Çin'in çıkarlarıyla örtüşüyor.
Trump sadece çok açık sözlü ve bazen öyle şeyler yapıyor ki objektif olarak Çin'e yardımcı oluyor gibi görünüyor.
Trump, Çin ekonomisini vuran ağır gümrük vergileri uyguladı ama aynı zamanda birçok Amerikan müttefikiyle ilişkileri gerginleştirdi. Amerika liderliğindeki küresel düzenin kalbinde yer alan pek çok örgütten çekildi ya da bu örgütleri eleştirdi. Biden ise Amerika'nın özellikle Asya'daki ittifaklarını güçlendirerek Pekin'i rahatsız ediyor.
Biden daha geleneksel bir yaklaşım sergiliyor. Müttefiklere vurgu yapıyor ve ideolojik değerleri öne çıkarıyor. Yani otokrasiye karşı demokrasi zirvesini bile o düzenledi.
Bu sürtüşmelere rağmen Biden döneminde ilişkiler istikrara kavuştu. Bu gelişme Çin'de pek çok kişi tarafından memnuniyetle karşılanıyor.
Eskiden olduğu gibi aşağı doğru bir sarmal görmek istemiyoruz. Çünkü böyle bir şey olursa bu sadece Amerika ve Çin için değil, dünya için de çok tehlikeli olabilir.
Amerikan seçimleri yaklaşırken belirsizlikleri de yanında getiriyor.